Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper bir video ile karşınızdayız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha önce aldığımız ve sizlere hediye edeceğimizin sözünü verdiğimiz bir hesapla karşınızdayız. Bugün bu hesabı kuracağız ve size hediye edeceğiz. Yine Salih Karahan ve bu kanala abone olmanız şartıyla şartları detaylı bir şekilde açıklayacağım. Bu arada lütfen atlamadan zıplamadan izleyin ki gece 12'de açtığımız canlı yayınlarda çekiliş ne zaman, ne zaman açıklanıyor, saat kaçta bilmem, bütün bilgileri zaten şu anda size vermiş olacağım dostlar. Bugün salı, ben bunu pazartesi çekiyorum. Salı günü sabah bu video yayında olacak. Çarşamba, perşembe, cuma. Cuma gününe yani 3 günlük kota koyuyoruz. 3 günlük süre koyuyoruz. Cuma günü Salih Karahan'ın kanalında açıklanacak. Shorts olarak atar, video olarak atar. Oradan takip edebilirsiniz. İki kanalda abone olacaksınız ama başka şartlarımız da var. Bununla ilgili detay vereceğim. İsterseniz öncelikle bir şuna bakalım. Yani kadroyu öncelikle beğenmeniz gerekiyor ki bir katılın diye. Bakalım kadroyu beğenecek misiniz? Bu arada gördüğünüz gibi yukarıda 1.860.000 GP olduğu görünüyor. Aynı zamanda ben burada iOS'tan giriyorum. 30 e-futbol puanı parası var. Android'de var mı bilmiyorum. Android ile iOS'ta farklı biliyorsunuz, girişlerde coinsler görünmüyor. Ben şu anda iOS'ta 30 olduğunun garantisini size veriyorum. Ama Android'de ne kadar var coins bilmiyorum. Hani taş çatlasın 100 falan vardır varsa da, yani öyle kalkıp 1000 falan yoktur. Aklınızda bulunsun. Bu arada 4-1-3-2'yi görüyorsunuz. 4-1-3-2 benim oyunda çok beğendiğim, Fenerbahçe'nin ve Paraguay'ın varsayılan taktiklerine birbirine çok yakın. Buna yakın bir şekilde hatta Fenerbahçe'nin yapmış. Paraguay'da da bir tık daha ofansif orta sahanın geride olduğunu görüyorsunuz. Ama ofansif orta saha oluyor, yine aklınızda bulunsun. Benim çok beğendiğim, hem orta kafa oynayabileceğiniz hem de isterseniz tiki taka yapabileceğiniz bir taktik olduğu için ben öneriyorum açıkçası. Peki ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Hemen geliyorum, oyun planı diyorum. Buradan oyuncuları kontrol edeceğiz. Bakalım gerçekten sağlam bir kadro muymuş? Çok ekstra bir oyuncusu yok ama gerçekten oyuncular sizi net söyleyeyim hani birer birer tatmin edecek oyuncular olacaktır. Şimdi kalede Donnarumma var. Şimdi ben artısını da eksisini de söylerim hesabın. Donnarumma çok iyi ama sadece bir Donnarumma var. Gördüğünüz gibi diğer kaleci, herhangi bir kaleci yok. Burada gördüğünüz gibi Ter Stegen var. Ter Stegen hani tamam iyidir, hoştur ama şu anda 90 rating. Hemen şöyle ayrıntı dediğimizde seviyesi 9. İsterseniz bunu fullleyip 93-94 bandına çıkarabilirsiniz. Ebe böyle konuşuyoruz ama sözleşme yenileme vesaire var mı? Hemen şöyle seviye antrenmanı dediğimizde dostlar, hatta gördüğünüz gibi şurada seviye antrenmanı kısmında da hemen şurada görüyorsunuz. Hatta şöyle bakalım, bunların hepsi yeter mi seviye atlamada? Şöyle bir arttıralım. Rahatlıkla yetecektir. Şuralardan bastığımızda evet, bunu fulllemeye yeter. Ben kullanmıyorum. Belki farklı bir şey yaparsınız. Şimdi kalkıp da hani sizin yerinize karar vermeyin. Ama kaydetme diyorum, rahatlıkla kaleciyi fullleyebiliyorsunuz. Yani yedek kaleciniz rahatlıkla olur.
Donnarumma'yı geldim buraya aldım. 97 rating, oyunun sağlam kalecilerinden biridir kesinlikle. Hemen yukarı doğru çıktığımızda kimler var? Şimdi stoper, iki tane stopere ihtiyacımız var. Stoper olarak burada Christensen'i görüyoruz. Belki bazılarınız beğenmeyebilir ama iki tane yanında Virgil van Dijk ve Marquinhos gibi oyuncu var. Pique var. Ağır kalıyor Pique. Burada 93'te Bremer var. Sevenleriniz var Bremer'ı. Gördüğünüz gibi stoper Araujo bana göre kesinlikle iyi bir kart. Hatta yani bunu da fullleyebiliyor musunuz? Şöyle ben bir kontrol edeceğim. Çünkü Araujo eğer ki bu stoperleri beğenmiyorsanız çok büyük bir artı bakın. 50 bine fulleniyor. Yani Araujo'da isterseniz fullleyebilirsiniz dostlar. Araujo da bu kadroya girer. Marquinhos ve Virgil van Dijk'ı aldım. Hatta şöyle Marquinhos şimdilik sağ bek yapalım. Sağ bek kısmında sağlam bir oyuncu olmazsa onu sağ bek kullanırız. Stoper kısmında da hemen şöyle Christensen'i gelip alabilirim. Rating de biraz artmış olur. Sol bek kısmını kontrol ettiğimizde Zinchenko ve Cancelo var dostlar. Marquinhos ratingi yüksek olduğu için sağ bekte Marquinhos'u sabit tutarız. Sol bek kısmına da şu an Cancelo alırız. Cancelo'nun yanında Zinchenko var. Zinchenko'nun şöyle bir artısı var. Zinchenko hem kanat oynayabiliyor hem de göbek oynayabiliyor. Cancelo'nun da artısı gördüğünüz gibi hem göbekte birazcık kötü oynasa da oynar. Sol bek, sağ bek ve sağ kanatta oynayabiliyor. Geniş olmayan kadrolarda biliyorsunuz ki muhakkak birçok mevkide oynayabilen oyuncu çok çok önemlidir. Mükemmel, müktür yani. Aklınızda bulunsun. Şimdi defansif orta sahaya ihtiyacımız var. Rice'i görüyoruz 96. İsterseniz Rice stoper oynayabildiği için rating olarak biraz daha takım arttırmak istersek hemen şuraya gelip Rice'ı alabiliriz. Dost kısmında da gördüğünüz gibi şurada Tchouaméni var. Tchouaméni'yi gelip alabiliriz. Dostlar hesapta Scholes da var. Gördüğünüz gibi Scholes'u da gelip şuraya alabilirsiniz. Ofansif orta saha oynar, göbek oynar. Dediğim gibi birden fazla mevki oynayabilen oyuncular candır diyoruz. İsterseniz de ben buradan geriden şut çekmeyi çok istiyorum deyip bunu go yapıp bu şekilde de oynayabilirsiniz. Artık karar sizin. Ben ilerideki oyunculara bağlı olarak bir kontrol edeceğim. Ona göre bir şey yapacağım. Yani ne yaparız ne ederiz. Scholes'u bu kadroda bir yere oturtacağız. Hiç merak etmeyin. Yani Scholes bu kadroda ayakta kalmaz. Bu arada küçük bir anekdot. Scholes sadece tek epik değildir kadroda. Hemen yukarı doğru çıktığımızda Valverde'yi görüyoruz. Valverde de genelde kullanılan kartlardan biri. Göbek orta saha, yani şu anda şuraya gelip bunu göbek orta saha 97 yapabiliriz. Yani rating olarak iyi olacaktır. Eğer ki ben ortacıyım kardeşim, ben orta kafa oynuyorum, ben oyunun bu bug'ını değerlendiriyorum genelde diyorsanız sol tarafta gördüğünüz gibi Kostic var. Kostic orta yetenekleri çok yüksek ve orta uzmanı olduğu için çizgiye yakın bir şekilde gider ve çok rahatlıkla kendini boşa çıkarıp orta açabilme imkanınız doğacaktır. Yine de aklınızda bulunsun. Ben kadroyu tanıtmış olayım. Sadio Mane var. Oyarzabal var. Hadi rating olarak şimdilik Oyarzabal'ı alalım. Oyarzabal da rating olarak hem sağlam hem de bir önceki oyuncular gibi yine birçok mevkide rahatlıkla sizi oynatabileceğiniz, rahatlıkla sizin elinizi Rahatlatır bir oyuncu. Bence iyi bir oyuncudur. Fena değildir. Gascoigne var gördüğünüz gibi. Şöyle yapabiliriz. Dostlar, Gascoigne de olduğu için isterseniz Tchouaméni'nin yerine şöyle hani biraz daha görkemli bir kadro olsun diye 97 Gascoigne oluyor. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. En azından ne olur? Şu an için iki tane oyuncumun performansı düşüşte gelmez. Gascoigne'i de almış olduk. Tchouaméni de yedeklere alınabilir. Yani yedeklere alabilirsiniz. Peki ne yapabiliriz? Şurada oynar mı? O çok ekstra daha da yüksek rating olmuyor. Son var. Grealish var. Grealish sanırım full değil. 19 seviye. Zaten istediğiniz oyuncuyu fullersiniz. Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes var gördüğünüz gibi. Burada hemen Szoboszlai var. Messi'nin kartı fullenmemiş. Salah var 96. Müller var 95 gördüğünüz gibi. Neymar kartı var. Gördüğünüz gibi Diego Forlan kartı var. Gördüğünüz gibi Kylian Mbappe kartı var dostlar. Şimdi reytingi bir tık daha arttırmaya çalışacağım. Bir gözümüzden de bir şey kaçmasın. Gerçi az adet olarak oyuncu ama yine ne olur ne olmaz. Gördüğünüz gibi burada Diaz da var. Diaz kanat oynayamıyor olabilir. Sol açık kanatta evet. Oo, şeyden daha düşük oluyor reytingi. 98 falan kalıyor herhalde. Burada gördüğünüz gibi 95'lik Sergio Busquets var. Harry Kane var. Sadio Mane var. Kevin De Bruyne var. Dostlar şu an için kadroda bakıldığında yani şu an sağlam görünüyor. Scholes'un yerine biraz daha yüksek bir oyuncu alınabilir ama Scholes orada kalsın. Gördüğünüz gibi Big Time Forlan var. Big Time Forlan'ın yanı sıra Gascoigne var ve aynı zamanda da Scholes'u görüyorsunuz. Yani önümüzdeki yıla 3 tane sağlam oyuncuyla başlayabilme imkanı olacak bu hesapta. İsterseniz şöyle yedekleri de bir alalım ki bilelim kaç rating olacak. En azından onun da bilgisini size vermiş olalım. Hemen şöyle gelelim. Bu arada eğer isterseniz dediğim gibi tekrarlayayım. Şuraya gelip evet ekstra bir şey olmuyor. O da 98'de kalıyor. Hemen geldim. Leroy Sané'yi aldım. Gabriel Jesus'u aldım. Bu son gelen Leroy Sané değil bu arada. Eski karttır. Aklınızda bulunsun. Öyle bir yanlış bir bilgi olmasın. Son pazartesi günü gelen, yani dün gelen kartlardan herhangi biri değil. Messi'yi aldım. 95'e düştük şu anda. 95. Müller ve son olarak da Sergio Busquets'i aldım. 3022 kolektif güç var. Başka ne var? Şöyle baktığımızda beceri antrenmanı dediğimizde kontrol edelim. Beceri antrenmanı var mı? Gördüğünüz gibi bu hesapta toplam 23 tane beceri antrenmanı olduğu görünüyor. Bence sağlam bir şey. Yani 23 tane beceri antrenmanından olur da birkaç tane çift vuruş falan çıkarırsanız ya da uzun uzak mesafe füzesi vesaire en azından 39 şutlatan şutlarla büyük bir fayda sağlarsınız diye tahmin ediyoruz. Kadro bu şekilde. Peki gelin çekilişte neler yapmanız gerekiyor? Detaylı bir açıklama yapalım. Kadroyu beğendiyseniz, eğer ki ben bu çekilişe katılmak istiyorum derseniz dostlar ne yapıyorsunuz? Salih Karahan'ın kanalını, açıklama kısmında bulacağınız Salih Karahan'ın kanalını ve şu anda benim mevcutta olan kanalımı abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz. Aynı zamanda bu videonun altına like'ınızı atıp Sadece Instagram. Instagram'ınız yoksa katılamazsınız. Instagram'dan size ulaşıyoruz. Sadece Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor. Instagram'ı da profil kısmına girdiğinizde sol üstte yazan şey sizin Instagram hesabınızın ismidir. Benim mesela Serdar Cosar. Sadece onu yazmanız yeterli oluyor. Katılıyorum yazmanıza gerek yok. Instagram adresi olmayan hesaplar çekilişe katılamazlar. Instagram'ınızı yazacaksınız. Ben katılıyorum yazmıyorum. Instagram'ımı bırakıyorum sadece. O şekilde katılmış oluyorum. Peki Cuma günü bir saat veremiyoruz. Salih çalıştığı da için bir işte çalışıyor kardeşimiz. O yüzden Cuma günü ne zaman müsait olursa Cuma günü gün içerisinde fırsat bulduğunda shorts olarak video, genelde video olarak atıyor. Onun kanalında detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Cuma'dan sonra cumartesi günü bir hesap çekilişi daha büyük ihtimal yapacağım. Aklınızda bulunsun. Bu arada kullanmadığınız hesaplarınızı bize hediye edebilir ya da herhangi bir kadronuz var ve paraya ihtiyacınız varsa bize de satma gibi bir durumunuz olabilir. Tabii ki uçuk fiyatlar olmadığı takdirde biz de satın alıp ne yapıyoruz? Sizlere hediye edeceğiz. Yapacağımız başka bir şey yok. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Umarım kadroyu beğenmişsinizdir. Şimdiden alıcısına, şimdiden kime çekiliş kazandıysa hayırlısı olsun diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kalın.